Herkese iyi akşamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İzmir'in akşamından size merhaba dedim. Şöyle arkamda İzmir'in güzel uzun binaları var. Bu arada Damlat'ın teyzesi, Yağmur abası arabada. Biz Muhterem'e telefon bakmaya geldik. Onlar ne yapıyor bir göstereyim size. Onları birazdan göstereyim. El salla. <laughs> Şu anda arabadalar. Şimdi gidelim bakalım Muhterem ne alacak. Şöyle Vatan Kompüter'e geliyoruz. Ha bakalım. Şu fiyata bakar mısınız? 114 bin. Şöyle devam ediyor.
Doğum tarihini söyle bana bir. 12 1985.
Ben de tripod fiyatlarına bakayım. Şöyle ayaklı tripodlar 899. Şöyle küçükler de var. 366. Bu iyiymiş esasında. 964. Muhteremin alacağı telefon benimkinin bir üst modeli şu. Yeni gelmiş. Redmi Note 13. Şöyle fiyatlara bakabilirsiniz. Uçuk bir rakam. Bunlar da akıllı saat arkadaşlar. Şaka gibi fiyatlar. Evet. Muhterem bekliyor şu anda. Muhterem, bekliyor musun?
Evet. İşlemleri hallediyor arkadaş.
Oluyor mu?
Oluyor.
İnşallah.
Limit sınırsız bizde.
<laughs> Bir hayırlı olsun diyeceğiz o zaman.
Şükür. Evet.
Bir hediye verirler artık. <laughs> Değil mi? Bir hediye verirsiniz artık.
Bana kalsa ben verirdim ama işte her şey şu bilgisayarın içinde ya.
Bizim YouTube kanalımız var da.
Vallahi. Hayırlısı olsun.
Kanalımız paraya da açıldı. Şimdi bir tripod ihtiyacım var da uygun bir şey olursa.
Şeyler var aslında.
Ayaklı tripod lazım.
Öneririm onlardan. Fena değil.
Onları da birlikte yapın. Bir uygun fiyata böyle.
Bozar ama bu sefer. Bu işlemi çoktan yaptım gerçi de. Şimdi bir işlemi daha kaldı.
Onu zaten hediye eder.
Vallahi yapsam gönlüm vermek istiyor ama büyük çaresi.
Şaka diyorum ya. Ya bana evde kullanabileceğim ev vlogları çekiyoruz genelde.
Güzel yenge, ya güzel bir aktivite.
Aktivite paraya döndü en sonunda.
Yakında şey de gelir. Plaket.
Ha, gelir. Şu anda tabii plaket geliyormuş.
Gelir miymiş? Oo.
Evet. 2000 abone olmasına bir 70 kişi mi ne kaldı?
Bir onlara da bakalım. Şunu alırsın. Buna ekstra kırılmaz cam takma şansınız var mı?
Var.
O çizilmez için. Kırılmaz cam var.
Temperli yok. Nano var. Ama senin üstünde duran daha dayanıklı. Bizdeki nano daha eski.
Arkadaşlar size şurada bir televizyon fiyatı göstereyim. 181 milyar. Dev ekran kaçmış? 98 inç. Şurada 24 bin, 27 bin, 35 bin, 31. Şu 155 bin, 53 bin, 70 bin. Televizyon alacak olanlara da şey olsun. Fikir olsun. 80 bin, 164 bin. Allah'ım inanılmaz fiyatlar. Şaka gibi. 94 bin böyle arkadaşlar. 87 bin. Burada uygun fiyatlı da var. 16 bin, 20 bin, 22 bin, 8 bin, 29 bin. Öyle arkadaşlar. Şimdi muhterem aldı. Arabaya doğru gelecek. Ben de arabaya doğru geçeyim. Arkadaşlar ben arabaya geldim. Arabada bir sürpriz bizi bekliyormuş. Yağmur, Ve Dilek burada. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Uzun zaman sonra tekrar görüştük.
<laughs> Şimdi Dilek'in telefonu bozuk. Şimdi Muhterem'in aldığı telefon kendi kullanırken Muhterem'in eski telefonunu Dilek kullanacak biraz. Kendi yeni alıncaya kadar.
Evet. Teşekkür ederim.
Damlası da burada.
Muhterem'den de Zeynep'ten de.
Aynen. Damla Su bay bay yap aşkım. Şimdi evde de görüşürüz inşallah. Bir ha görüşürüz de. Evet.
Uyutuyordum onu.
Aynen. Yarın sabah da görüşürüz kahvaltı hazırlığımızda inşallah.
Görüşürüz.
Arkadaşlar Muhterem geldi. Aldın mı Muhterem telefonu?
Evet, aldık.
Bir göster. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Amin amin.
Şöyle benim telefonum bir üst modeli. Biz çok memnunuz. Bir işbirliğimiz ya da reklam şeyimiz değil ama mesela ben bununla video çekmesini falan çok seviyorum. Görüntü kaliteli.
Xiaomi'nin son çıkan telefonu.
Çocuğu bozdum.
Güzel işletimi filan.
Aynen.
12 GB RAM'i var. 512 GB.
Ya Muhterem zaten değiştirmeyi düşünüyordu ama bu kadar hızlı değildi. Ama şimdi Dilek'in telefonu bozulunca hadi dedik elimizdeki öbür telefonu idareten o kullana koysun. O da yeni alıncaya kadar. Böyle de aramızda anlaşmış olduk.
Kazasız belasız hayırlı suyla
Arkadaşlar kapanışı da şuradaki arkadaki iki kuzen.
Hemen selamlıyor.
Damla Su merhaba de.
Damla Su.
Yağmur, Yağmur yatır. Yağmur.
Hayır.
Hadi yatış pozisyonuna geçin.
Damla
Ha. İki kuzen. Elveda deyin.
Bye bye.
Hadi hayırlı akşamlar. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kısa bir video. Size de bir fikir edindirmek için bu ürünleri gösterdim. Az önce televizyon fiyatlarını da videoda izlersin birazdan. 184 milyara televizyon var.
Evet.
Kim alıyor bunu? Nasıl alıyor? Kimin imkanı var anlayamadım. <laughs>
Ya parası olan da var para. Allah herkese hayırlı kazançlar versin.
Amin inşallah. Senin yorumun nedir Dilek?
Allah herkese hayırlısıyla ne istiyorsa, gönlünden ne geçiyorsa alım gücü versin inşallah.
Alım gücü versin.
Her şey için teşekkür ederim muhtereme. Sana.
Güle güle kullansın.
Evet, bizi bol bol izle diye aldık sana.
Aynen. Her gün izleyeceğim. Komşuları da bu arada abone edeceğim.
Tamam. Şimdiden iyi seyirler. Kendinize iyi bakın.
Hayırlı akşamlar.
Sağlıkla kalın.
Görüşmek üzere.
Mutlu kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.